Selamların en güzel olan Allah'a selamlar, size selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak sizlerle hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimize temiz olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliğin hikmetini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamızda destekleri olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Patanpara bölgesi Şevket köyündeyiz. Merhume Mevlüde Yalçınkaya Su Kuyusu hayratını açıyoruz. Buradan merhumeye rahmet, yakınlarına sağlık ve afiyet diliyoruz. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz olup taşsın inşallah. Amin.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Ar-Rahmanir Rahim.
Amin.
Maliki yaumiddin. İyyaka na'budu ve iyyaka nasta'in.
Amin.
Ihdinas siratal mustaqim.
Amin.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Amin.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Türkiye, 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 Türkiye.
Teşekkürler. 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 Teşekkürler.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.